Bir soru cevap videoma daha hoş geldiniz. Bugünkü ilk sorumuz, benim saksılarımın altı delik olmasa olur mu? Çünkü ben hep biliyorsunuz söylüyorum, saksı altlarımın hepsi delik diyorum ve özellikle bunu her videomda da anlatmaya çalışıyorum. Ee, soran arkadaşlarımız var, saksı altlarım delik olmasa olur mu? Bence olmaz. E, çünkü sukulentlerimizin toprakları ve kökleri hava almalı. Bu yüzden de e, saksı e, altları mutlaka bol delikli olmalı. Ne kadar dranaj yaparsanız yapın dostlar, bir şekilde o topraktaki nem bitkinin köklerine yerleşecek. Çünkü toprak hava almayacak. Bu yüzden de bitkinizi risk altına alacaksınız. Kök çürümesi yapabilir. Zaten eğer yağmurda kaldıysa ya da bir anda fazla su geldiyse hiçbir şekilde e, tahliye de edemeyecek. Bu yüzden çok riskli. Mutlaka ve mutlaka saksı altlarınız delik olsun. Bu aeoniumlar da artık uyanıyor biliyorsunuz minik minik. Kış geldi çünkü. Kışı çok seviyorlar. Havalar biraz daha soğudukça daha da güzelleşecekler zaten. Hepsinin altı delik. Bu büstün altını bile del- deldirdim ben. Bakın ne kadar mutlu yaşıyor. Olabildiğince bol delik olsun mutlaka. Olmadan olur diyen dostlar öyle büyütüyorlarsa tabii ki büyütsünler. Ama biz risk almayı sevmiyoruz sukulent ve kaktüslerde. Çünkü bunlar gerçekten e, suya karşı, neme karşı kesinlikle dayanıklı değiller. Bu saksının altı delik olması bir şekilde nem, yağmur, su her şey birikebilir. Hiç gerek yok. Bunun altında özellikle çok fazla delik var, sanki daha da coşkulu. Kaktüsler zaten çok riskli. Mutlaka saksı altımız delik olmalı. Diğer bir sorumuz, saksı üzerlerine bu şekilde görüyorsunuz. Şöyle lav kırığı, pomza boylarında, bu küçük boy, orta boy, bu iri boy pomza koyuyoruz. Ee, peki bu e, toprağın hava almasını engeller mi? Kesinlikle engellemiyor. Çünkü bunlar gözenekli yapıya sahip doğal taşlar. Hiçbir şekilde engel olmuyor toprağın hava almasına. Hatta toprağın nem, nem dengesini sağlıyor ve aynı zamanda çok rüzgarlı bir bölgede olduğum için benim topraklarımın da uçmasını engelliyor bu şekilde. Sadece ben lav kırığını daha çok seviyorum. Yani bu şekildeki lav kırıklarını daha çok seviyorum. Ee, neden? Pomzalar zaman içerisinde sararma yapıyor, görüyorsunuz. Hani suyu aldıkça toprakla karışabiliyor. Ee, bu boyda sararma yapmamış mesela. Bazıları sararma yapıyor. Şu şekilde Lav kırığı görüyorsunuz. Hem doğallığını bozmuyor hem toprağın içerisine karışıyor orada. Ee, hiçbir problem yaşamıyorum kesinlikle. Ben çok memnunum, kullanıyorum. Hatta bitmiş de e, lav kırığın birçoğuna tekrar koyamadım. Zaten topraklarımın içerisinde de var. Tekrar alacağım ve saksı diplerine yerleştireceğim. Tabii ki dekoratif de görünüyor ama benim ilk amacım rüzgarda uçmaması. Toprağımın e, aynı zamanda e, nem dengesini sağlamalı. Bunu istiyorum. Ben kullanıyorum ve memnunum. Tavsiye de ediyorum. Fakat diğer taşları, çakılları, gözenekli olmayan taşları kesinlikle tavsiye etmiyorum. Sadece tavsiye ettiğim benim bu minik boy üç milimetre boyunda olan lav kırığı ve çeşitli boylarda pomza taşı. Bunları tavsiye ediyorum.